Gözlerinde bu durgunluğun sebebi ne? Benim tedirginliğim ise şeklimi değiştiriyor gözlerin. Herhalde bu senin farkın. Açma aç aç güzel ağzını, söyleyemem bu benim tarzım. Şeklimi değiştiriyor.
Beni havaalanlarında karşıladılar. Bir alkış lütfen. Avusturya Günü'nü izliyor muyuz? Avusturya Günü'nü izliyor muyuz?
Sevgili izleyicilerimiz, her zaman söylediğimiz gibi biz sürprizlerle doluyuz. Avusturya günlüğü sürprizlerle dolu. Şu an bir bilseniz sol tarafımda kim var? Yemin ederim dudaklarınız uçuklar. Veya olduğunuz yerden düşer misiniz acaba? Ne olur bilemiyorum. Ben mikrofonu uzatayım bakalım. Görelim. Ondan sonra siz karar verin. Ne olacak sizinle diye. Merhaba.
Merhabalar.
Nasılsın?
İyiyim valla, sen nasılsın?
Selim Gülgören. Çok güzel bir soy isim Gülgören.
Gülgören soyadı tek. Rahmetli babamdan bana kalan bir soyad. Tek kalmış. Gülgören soyadının hiçbir şey yok.
Albümünden, bugünkü yerinden memnun musun? Bu hayalleri hiç kurmuş muydun? Yani ben e, ünlü olacağım, insanlar beni tanıyacaklar, benim şarkılarımı insanlar dinleyecekler ve o şarkılarla mest olacaklar, mutlu olacaklar diye hiç bunun hayalini kurmuş muydun?
Ya tabii şimdi hani bizim mesleği yapan birçok insan bu hayalleri kurarak aslında bu işe başlıyor. Çünkü bizim işi hayal kurmadan e, yapamazsınız. O üç tane masaya çalarken bile hep bir hayal kuruyorsunuz. Yani bir gün ah be üç bin kişi de olacak değil mi? beş bin kişi de olacak, on bin kişi de olacak değil mi diye hayal Tabii inanmak, yani inandıktan sonra her şey olur.
İnanmak.
Hani sorduğun soru mesela albümden mutlu musun? İşte yaptığım şeyden. Tabii ki mutluyum. Hani yavaş yavaş her şey ger- gerçekleşiyor benim hayatımda. Böyle hepsi pat diye olmuyor. Mesela e, benim şarkılarım hiçbir zaman pat diye böyle hit olmuyor. Yani ama yavaş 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 bir yerlere geliyor. Güzel yerlere geliyor. Emin adımlarla bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Güzel işler yapmaya çalışıyorum. İnşallah ikinci albümde bu albümün çok daha iyisini yapmaya çalışıyorum. Çünkü benim hedefim öyle bir şey. E, yavaştan insanlara hani kendimi, müziğimi, bestelerimi, aranjörlüğümü göstererek bir yerlere gelmek. Bir ay sonra falan yeni albüme gireceğim. Herhalde Mart gibi falan çıkacak. Ama bu arada boş durmayıp herhalde bir tek şarkı falan çıkartacağım. Böyle bir klip yapıp e, belki albüme ekleyeceğim şarkıyı ama bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Bakalım, planlıyorum daha. Allah ne nasip edecek bilmiyorum yani.